Basın İlan Kurumu 1961'den bu yana resmi ilanlarla kamu kurum kuruluşlarına ait reklamların gazete ve dergilerin basılı nüshalarında yayımlanmasına aracılık etmektedir. Kurum, basın, hükümet ve tarafsızlar olmak üzere 3 grupta toplam 36 üyesi bulunan Genel Kurul, her grupta eşit temsille oluşan denetçiler ve yönetim kuruluyla genel müdürlük ve şubelerden oluşmaktadır. Genel Kurul ve Yönetim Kurulu'nun destekleriyle basın sektörünün yapısal dönüşümüne büyük katkı sağlayan Basın İlan Kurumu, yerel basın başta olmak üzere Türk basınının dijital dönüşümü konusunda çalışmalarını yoğunlaştırmış durumdadır. Dijital teknolojilerle 90'lı yıllarda tanışan Basın İlan Kurumu, bilgi sistemleri köklerini salmaya başlamıştır. Dijitalleşen dünya ile ortaya çıkan değişim ve bilgiye hızlı şekilde ulaşma ihtiyacı, kurumların da kendilerine özgü strateji oluşturma, hızlı karar verme ve rekabet koşullarını kendi lehlerine çevirmek için bilgiye olan ihtiyaçlarını artırmıştır. 2012-2015 yılları arasında geliştirilen ERP çalışmalarıyla devam eden süreç, günümüze kadar geliştirdiğimiz projelerle meyvelerini vermeye başlamıştır. Kurumumuz, misyonu itibarıyla kendi dijital dönüşümünü tamamlayıp paydaşı konumundaki gazetelerin yapısal sorunlarına çözüm önerileri getirmekle birlikte dijital dönüşümlerine de yardımcı olma amacını gütmektedir. Kurumsal kaynak planlaması projesine geçiş çalışmaları 2012 yılında başlatılmış ve 2015 yılında hayata geçirilerek dijital süreçlerin daha hızlı, işlevsel ve yeniliklere açık hale getirilmesi sağlanmıştır. Resmi ilan ve reklamların elektronik ortamda kabulü ve dağıtılmasını sağlayan, kurumun en önemli e-dönüşüm projelerinden biri olan İlan Bilişim Sistemi İlanbis, 2015 yılında hayata geçirilmiştir. Gazetelerin asgari kadro ve asgari fiili satış olmak üzere mevzuatla belirlenen şartların gerçekleştirildiğini gösteren aylık beyannameler İlanbis sistemi üzerinden alınmaya başlanmıştır. Resmi ilanların daha geniş kitlelere ulaştırılması hedefiyle 2011 yılında faaliyete geçirilen ilan.gov.tr, 2016 yılı Haziran ayından itibaren yeni yüzüyle hizmet vermeye başlamıştır. Resmi ilanlara internet ortamında daha kolay erişim imkanı sağlayan ilan portalı, 2017 yılında aylık 2 milyonu aşan toplamda 15,5 milyon sayfa görüntülenme sayısına ulaşmıştır. Geliştirilen mobil uygulamayla resmi ilanlara tüm mobil cihazlardan erişim mümkün hale gelmiştir. Adalet Bakanlığı, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı, Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Vakıfbank'ın internet sitelerinde duyurduğu ilanların ilan.gov.tr'ye entegre edilmesi kapsamında bu kurumlarla işbirliği yapılmıştır.
Dijital ilan panosu widget sayesinde kurum görev alanındaki 600'ün üzerindeki gazetede yayımlanan resmi ilanlar bu gazetelere ait internet sitelerinde gösterilmektedir. Görüntülenmek istenilen resmi ilan tıklandığında ilan.gov.tr sitesinde gazeteler için ayrılan sayfaya yönlendirilen ziyaretçiler, ilgili gazetede yayımlanan bütün resmi ilanları inceleyebilmektedir. Yönetmelik gereği gazeteler kendilerine ait internet sitelerinde günlük olarak belirlenen süre ve adette görsel, işitsel içeriklere yer vermeleri halinde ek gösterge hakkına sahip olmaktadır. Haber analiz platformu oluşturularak bu sitelerin içeriklerinin tüm kontrol süreçleri dijital ortamda otomatik hale getirilmiştir. Basın ahlak esaslarına aykırı olması muhtemel içerikler yapay zeka ile kayıt altına alınarak ilgili birimlere bilgi ve uyarı verilmek suretiyle zaman ve iş gücü tasarrufu sağlanmıştır. Resmi ilan ve reklam yayınlayan gazete ve dergilerin takip ve kontrolünün yapılması amacıyla elektronik ortamda PDF olarak arşivlenmeleri sağlanmıştır. Kağıt stok, baskı, bayi iade ve abone defteri gibi tutulması zorunlu olan sektörel defterler 1 Ocak 2018 tarihinden itibaren İlanBiz sistemi üzerinden dijital ortamda tutulmaya başlanmıştır. TÜİK'le 2015 yılında yapılan çalışmalar sonucunda Basın İlan Kurumu, resmi istatistik programına yazılı medya istatistikleri başlığında ilgili kuruluş olarak dahil edilmiştir. Haziran 2016 itibarıyla kullanılmaya başlanan sistemle kurumun kağıt ortamında yapılan bütün işlerin dijital ortamda yapılmasıyla emek, zaman ve kırtasiye maliyetlerinden tasarruf edilmiştir. Kurum ve birim arşivlerinde bulunan belge, dosya ve ciltler dijital ortama alınarak arşiv yönetim sistemi kurulmuş ve mevcut EBYS sistemlerine entegrasyonu tamamlanarak sistem portal ortamında personelin hizmetine sunulmuştur. Kurum yöneticilerinin birimlerine ait tüm verileri anlık olarak kıyaslayabildiği ve kronolojik olarak niteliklerine göre listeleyebildiği raporlama ve analiz imkanı sağlayan bir raporlama aracı yazılımı hayata geçirilmiştir. Vergi Usul Kanunu ve Türk Ticaret Kanunu'na göre tutulması gerekli defterler, elektronik ortamda e-defter olarak 1 Ocak 2018 itibarıyla tutulmaya başlanmıştır. Artık elektronik ortamda düzenlenen e-fatura da kağıt faturalarla aynı hukuki niteliklere sahip olup 1 Ocak 2018 tarihinden itibaren kullanımına geçilmiştir. Bu durum, e-arşiv fatura ve e-faturaların elektronik ortamda muhafaza ve ibraz edilmesine imkan sağlamaktadır.
Adalet Bakanlığı bünyesindeki dairelerden kurumumuzun yapacağı ilan tahsilatları, Vakıflar Bankası'nda açtığımız TÖS hesabımıza ilan bilgileri girilerek otomatik olarak düşmektedir. bik.gov.tr'nin var olan arayüz tasarımı ve yazılımı değiştirilerek haber portalı dahil edilmiş ve yerel haberlerin girişleri yapılmaya başlanmıştır. Kurumsal sitemizde yayınlarımız kategorisinde kurumsal dergi ve yayınlar, prestij eserler ve projelere ait raporlar PDF e-kitap şeklinde web sitemizde yayınlanmaktadır. E-Mevzuat Bilgi Sistemi'nde Basın İlan Kurumu'yla ilgili kanun, Bakanlar Kurulu kararları, yönetmeliklerle genel kurul karar ve tebliğlerine ilişkin mevzuat hükümlerinin tamamı tek bir sistem üzerinden kamuoyunun online ortamda erişimine ve hizmetine sunulmuştur. Adalet Bakanlığı UYAP Portalı, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri NVİ, Kimlik Paylaşım Sistemi KPS, Elektronik Kamu Bilgi Yönetim Sistemi KAYSİS, Sosyal Güvenlik Kurumu SGK, Ziraat Bankası, Kayıtlı Elektronik Posta KEP, Birlikte Çalışabilirlik Sistemi BÇS, Gelir İdaresi Başkanlığı GİB, Borsa İstanbul ve Turkcell SMS işlemlerinin mevcut sistemlere entegrasyonu sağlanmıştır. Dijital dünyanın yeni medyasına hazırlık aşamasında üzerine düşeni yapan Basın İlan Kurumu, yapmış olduğu tüm dijital dönüşüm süreçleriyle Türk basınını değişen çağa ve yarının gazeteciliğine hazırlamaya hızla devam etmektedir.